Kripto Master. Merhaba arkadaşlar, Kripto Master YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine harika bir kazançlı video ile sizlerleyiz arkadaşlar. Daha önceden Telegram'ın Notcoin projesinin videosunu paylaşmıştık arkadaşlar. Notcoin Telegram üzerinden kazanıyorduk. Çok güzel kazançlar elde ettik takipçilerimizle beraber. Satanlar da oldu, cebine doları da koyanlar oldu. Ve halen listelenmesini bekleyen arkadaşlarımız da var. Bilenler bilir arkadaşlar. 3 ay önce paylaştık. Şimdi yeni projesi Telegram'ın arkadaşlar, yani Ton ekosisteminin bir oyun projesi olan şöyle paylaşmış Taha adminimiz. Loot kazanıyoruz arkadaşlar Telegram'ın oyun platformunda. Şu anda havuz 100 milyondu. %100 mintlenmişti arkadaşlar. Şu anda 200 milyona yükseltmişler ve havuz %6. O yüzden sizlerin de katılmasını şiddetle tavsiye ederim. Zaten nasıl ne yapacağız birazdan anlatacağım videomuza başlamadan önce ama şöyle kısaca Telegram kanalımızdaki kazançlarımızı sizlere göstermek istiyoruz. Günlük olarak bakın tüm takipçilerimiz 100 lira, 200 lira, 300 lira, 500 lira artık neyse bahtımız kazanıyoruz arkadaşlar. Sizleri de açıklamalar kısmından Telegram kanalımıza da bekleriz. Ödeme kanıtlarıyla sizlere de kazandırmaya devam edeceğiz. Şimdi projemize gelelim arkadaşlar. Ben videonun altına linki tıklayacağım. Başlat diyoruz arkadaşlar. Telegram'da bir bot başlatıyoruz. Burada maden üzerinden bakın şöyle game açılsın. Bakın start yapıyorsunuz ve loot kasmaya başlıyorsunuz. Şu anda %9'u kasılmış. Ekstra peki neler yapabilirsiniz? Bilet kasabilirsiniz. Bu biletleri de referans üzerinden sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada invite friend to game dediğinde 500'lük bir bilet veriyor sizlere. Bu biletleri dilerseniz dediğimiz gibi buradaki saatlik loot miktarınızı arttırabilirsiniz ya da geri gelirsiniz arkadaşlar. Bakın burada spin var. Spin'de rastgele işte 50 bilet karşılığında çevirim yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da ton tokenlar veya ekstra biletler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim sizlere tavsiyem şurayı belli bir miktara çıkarttıktan sonra paso spin'e <laughs> dayanmanız daha iyi olacaktır arkadaşlar. Yapmanız gereken şey çok basit. Botu başlatmak. Buradan start demek arkadaşlar. Saatlik kazanımlarınızı yapmak yeterli olacaktır. Birilerini de davet edebiliyorsanız edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar kolay ve basit bir şekilde kazanacağız. Daha sonradan inşallah satacağız. Güzel kazançlar elde edeceğiz. Diğer videolarımıza göz atmayı unutmuyoruz ve kesinlikle ama kesinlikle Telegram kanalımıza açıklamalar kısmından katılmayı da unutmuyoruz arkadaşlar. Her gün güzel kazandırmaya devam arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.